Hocam, meslekte en çok zorlandığınız şeyler nelerdi?
Yani aslında e, en çok zorlandığım şey erken yaşta mesleğe başlamaktı diyebilirim. Çünkü daha meslekle ilgili yeterli bilgim olmadan, yani direkt lise mezunu olarak atanmak, tabii bu beni biraz zorladı. Esasen hani on sekiz yaşında bir insanın hayatıyla ilgili bir e, rolde bulunmak, hayatını sürdürebilmesiyle ilgili, e, hayat kalitesiyle ilgili bir rolde bulunmak esasen e, beni strese sokuyordu. Bu konuda e, açıkça söyleyebilirim. Ama bu stresin de doğal olduğunu biliyordum. Çünkü e, esasen insan konfor alanından çıkıp yeni bir alana girdiğinde e, mutlaka belli stresler yaşamakta. O yüzden e, bu stresleri yaşadım. Ama bu stresler beni patolojik bir hale sokmadı. Örneğin mesela dediğim gibi ilk iki yıl A T T olarak çalıştığım için okul bitene kadar e, mesela orada işte bir arreste damar yolu açamazsam gibi bu tarz korkularım vardı. E, ama böyle işte bu işi yapamazsam, işte yapamayabilirim, işte yapamazsam ne olur tarzında bir e, korkum olmadı. Esasen zamanla birlikte işte bilgi ve tecrübem arttıkça e, mesleği yapabileceğime e, karşı da kendime güvenim tamdı.
Hocam, gerçekten hayat kurtarıyor musunuz?
E, gerçekten hayat kurtarıyor musun, kurtarıyor muyuz sorusunun aslında cevabı e, net bir şekilde evet. Gerçekten hayat kurtardığımız zamanlar olmakta. Tabii ki gittiğimiz bütün vakalar kırmızı kodlu vaka olmamakta. Ama tabii ki de hayat kurtardığımız vakalar vardır. Biz hayat kurtarmak deyince esasen direkt arrest olarak düşünürüz. Arreste döndürmek olarak düşünürüz. Muhakkak bu da bir hayat kurtarmak tabii ki esasen, yani net bir şekilde bunu söyleyebiliriz. Ancak e, bence burada en önemli olan şey, burada klinik anlamda bir bilgi vermem gerekirse, e, hastayı arrest sokmamak, yani arrest yapmamak bence hayat kurtarmak e, burada e, daha çizgisi belirgin oluyor diye düşünüyorum. Örneğin işte bir hipovolemide yapılan etkin tedaviyle, bir hipoglisemide yapılan etkin tedaviyle, bir işte resüsitasyon, solunum aresti, anafilaksi, bunu arttırabiliriz. Akut koroner sendrom, serebrovasküler olaylarda yapılan etkin müdahaleyle kesinlikle hayat kurtarmaktayız. Ama evet, gittiğimiz tabii ki işte acil yardım ihtiyacı olmayan vakalar da vardır. Ancak biz zaten nöbette gittiğimiz bir veyahut da iki veyahut da üç kırmızı kodlu vaka için bütün bu bilgilerimizi e, saklıyoruz. Bütün performansımızı, bütün enerjimizi tabii ki de onlara veriyoruz. Ama bunun dışında işte diğer e, kırmızı kod olmayan vakalara bir performans sergilemiyoruz gibi bir anlam ifade etmesin. Tabii ki de onların da e, temelde ihtiyacı olan sağlık hizmetlerini adil ve eşit bir şekilde sunmaya gayret ediyoruz.
Hocam, e, kendinizi kahraman olarak görüyor musunuz?
E, kendimi kahraman olarak görmüyorum. Kendimi profesyonel sağlık personeli olarak görüyorum. Çünkü bizler maaşlı çalışan personelleriz. Profesyonel sağlık personeliz en nihayetinde. O yüzden amatör ruhla ama profesyonel bir yaklaşımla bu işi sürdürmeye çalışıyorum. Yani her şeyi profesyonel olarak düşünüp hani Böyle zaman, maddi kıstas anlamında yaklaşmıyorum tabii ki de mesleğimize. Elim yani özverili bir şekilde ekstra kendimden, zamanımdan ödün vererek bir şeyler yapmaya gayret ediyorum. Bu işin eğitim kısmında, proje kısmında bulunmaya çalışarak. Ama kahraman olarak da görmüyorum. Çünkü dediğimiz gibi profesyonel sağlık personeli olarak görüyorum. Çünkü profesyonellik bizi geliştirecek olan şeydir. Biz ne zaman kahramanız? Evet, anılarda, hikayelerde, kitaplarda, filmlerde, dizilerde kahramanız ama sahada profesyonel sağlık personeliyiz. Bence bu şekilde düşünmek lazım. Mesleğimizin ve kendimizin gelişimi için bu yönden bakmanın daha doğru olduğunu düşünüyorum.
Hocam her paramedik atanabilir mi?
Şu anki mevcut konjüktürde realiteden bahsedersek tabii ki de şu an her paramediğin atanma ihtimali mevcut değil. Ama bu şu demek değildir, işte karalar bağlayalım, işte bu tamamen bir siyah tablo çizmek demek değildir. Burada şu önemlidir. Bence bu benim tabii ki de e, öznel bir e, yorumum. Yani benim buradaki yorumlarım e, yani mutlaka işte mutlak geçerli olan şeyler değil. Ben sadece kişisel yorumlarımı ifade etmeye çalışıyorum. Ama bence her paramediğin şu anki sistemde atanma ihtimali mevcut değil. E, bunun nedeni işte Sağlık Bakanlığı'nın ihtiyacı olan paramedik sayısı belli. Aldığı paramedik sayısı belli ama okullarımızın da mezun verdiği paramedik sayısı belli. Bu noktada herkesin atanma hayali kurması realiteden uzaktır. Bence ilk K P S S'de ilk üç binin atanma ihtimali yüksektir. Ama onun dışında ilk üç binin dışında kalan arkadaşlarımızın kendine yeni bir yol çizmesi gerekir. Bu kötü bir şey değildir. Yani bizim işte e, özelde iyi şartlarda, bunun altını çiziyorum, iyi şartlarda çalışacak paramedik arkadaşlarımıza ihtiyacımız var. Başka kurumlarda çalışacak paramedik arkadaşlarımıza ihtiyacımız var. Tasarımcı paramedik arkadaşlarımıza ihtiyacımız var. Sağlık turizmi yapabilecek paramedik arkadaşlarımıza ihtiyacımız var. Medya kısmında çalışacak paramedik arkadaşlarımıza ihtiyacımız var. Yani acil sağlık hizmetlerinin her alanında ve bu alana destek verecek diğer yan dallarda çalışacak profesyonel paramediklere her zaman ihtiyacımız var. Ee, bu noktada arkadaşlarımızın kendini de geliştirmesi, bu alanlara da kanalize olması gerekir diye düşünüyorum.
Hocam son sorumuza geçersek paramedik olmak isteyenlere tavsiyeleriniz nelerdir?
Paramedik olmak isteyenlere tavsiyem öncelikle mesleği iyi araştırmaları gerekir. Gerçekten bu işi yapabilecek mental ve fiziksel kapasitede kendilerini görüyorlar mı? Bence bu önemli. Bundan sonra zaten o kişinin bir de özveriyle çalışma gayretinin ne kadar olacağı önemli. Yani kendilerine şunu sormaları gerekiyor. Ben bu işi her şartta yapabilir miyim? Yani işte, e, güvenli bir ortamda, yeri gelecek güvensiz bir ortamda, soğukta, gecede, gündüzde, uykusuz kaldığım zamanda, yorgun olduğum zamanda, eşimle, arkadaşımla, dostumla kavga ettiğim zamanda, aç olduğum zamanda, canım sıkkın olduğu zamanda, çok uzattım biliyorum ama yani her durumda ben bu işi aynı etkin kalitede yapabilecek miyim? Bunu sorması gerekiyor. Ee, onun dışında mesleğe bir şey katabilir miyim? Bence e, hangi işi yaparsak yapalım hem kendi gelişimimiz için hem mesleğimizin hem de ülkemizin gelişimi için E, meslekte standartta kalmamak gerekiyor. Her zaman kişisel gelişim, her zaman kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Bu noktada ben atandım, tamam bir daha e, bir gelişime sağlamama gerek yok, işte bir şey okumama gerek yok diye düşünmemesi lazım. Her zaman işte kendi bilgilerini güncellemeli ve güncel bilgileri her zaman almaya açık olması lazım. Sonrasında e, meslektaşlarıyla uyum içinde çalışabilecek düzeyde kapasite olması lazım. Önyargılı olmamalı. Ne arkadaşlarına, ne mesleğine, ne hastalara, ne hasta yakınlarına, ne insanımıza, yani kimse önyargılı olmamalı. Çünkü e, vakanın ne olacağını bilemiyoruz. Altta yatan başka bir neden olabilir. İşte farklı madalyonun diğer tarafından başka şeyler çıkabilir. Bu noktada bunu tavsiye edebilirim. Ve e, çok çalışmaları gerekiyor. Yani dediğimiz gibi tıpta bilginin güncelliği bir gün, yarın yeni bir bilgi çıkacak. Her zaman kendimizi güncellememiz bence bu mesleğin en önemli anahtarlarından bir tanesi. Ve iyi iletişim kurmaları gerekiyor. Gene bunu söyleyebilirim. Çünkü iletişim de hem vakayı hem olay yerini yönetmek için elzem parametrelerden bir tanesi. O yüzden benim hani şu an için aklıma gelen ilk şeyler bunlar. Yani e, paramedik olacak arkadaşlara bu tavsiyeleri verebilirim. Ama bu tavsiyelerden hani böyle tek bir kelime, tek bir ifade söylemem gerekirse çok çalışmaları gerekiyor her anlamda.